Kargoya yetişmem lazım. 3'te de BİM'e uğrarım. Gofrete mama bakacaktım. Kargomu gönderdim arkadaşlar. Şimdi sahile doğru gidiyorum. Bakayım orada kediler var mı? Varsa onlara biraz mama dökerim. Bugün de hava güzel. Gel. Pis, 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 pis. Kavga ediyor. Gel. Pis, pis. Çok güneş var arkadaşlar. Kedilere biraz mama döktüm. Şimdi markete doğru gidiyorum arkadaşlar. Kedilere birazcık mama döktüm. Biraz kalabalıktı orası, o yüzden çok bir şey çekemedim ama neyse. Bir şeyler aldım arkadaşlar. Poşetim. Şimdi A101'e gidiyorum. Bakalım A101'e neler gelmiş. Bim aşırı kalabalıktı. Yalnız orada fazla çekim yapamadım. Şimdi A101'e gidiyorum.
Çekirdek alacağım arkadaşlar. Bir tane tadım. Bakayım fıstık var mı? Bir tane de fıstık alacağım buradan. Bir tane de sepet aldım. Şuradan K'ya bakacağım. Şöyle bakayım. Şunlar 69 TL olmuş. <clears throat> Tekliler ne kadar? Kafeksler 4.25. 105. Onlular 119. Cappuccino. Evet. <clears throat> Şu borcamlardan gelmiş 329 TL. Bir de şunlar var 399. Bunlar var. Şu çay tabaklarından gelmişti arkadaşlar, internette görmüştüm. 219 TL'ymiş. Ama bardakları yok sadece. Çay tabağı 219 TL. Burada terlikler gelmiş. BİM'e de gelmişti. Buraya da gelmiş yine terlikler. Ev terliği. 239 TL. Şu bardaklardan gelmiş. Bunlar neymiş? 95. Şu peçetelerden bir tane alayım. Hangisinden alsam? Omo reyonu. Dizmişler. Çoraplar 42 TL. Güzel arkadaşlar. Ben mavi olanı kullanıyordum. Mavi olandan yok ama burada.
Şunlar indirimde galiba arkadaşlar. Parlatıcı. Şunlar. Ben şimdi eve geldim arkadaşlar. Bugün gerçekten dışarıda çok güzel bir hava vardı. Güneşli bir hava vardı. Hatta biraz sahile de uğradım. Kedilere mama verdim. Dönüşte de BİM ve A101'e uğradım arkadaşlar. Yeni şeyler gelmişti. Çok güzel şeyler gelmişti. Fiyatları da çok uygundu. Gerçekten güzeldi yani. Birkaç bir şey de ben aldım. Şimdi size göstereceğim zaten aldıklarımı. Deterjanı aldım arkadaşlar. Bitmişti. O yüzden bir tane bundan aldım. Zaten orada birkaç tane kalmıştı arkadaşlar. Galiba ucuz olduğu için en çok bundan almışlardı. Bir tane bundan aldım. Bir tane peçete aldım. Zaten alacaklarım. Bir de el sabunu alacaktım ama onu almadım taşıyamam diye. Gerçekten çok fazla şey aldığım için hani taşıyamam diye almadım. Bir tane şöyle peçete aldım arkadaşlar. Mistral peçete. Şöyle ikili. En uygun buydu zaten orada. Şöyle bırakayım. Sonra bir tane şöyle gofret aldım. Zaten birkaç tane de abur cubur aldım arkadaşlar. Bir tane gofret aldım. Hoşbeşler birazcık daha yükselmişti fiyatları. O yüzden bundan aldım. Yani bir tane Nero aldım. Şöyle bir tane brownie aldım. Aslında ben dün de kek yapmıştım ama canım böyle daha çok brownie tarzı istiyordu. O yüzden bir tane şöyle aldım. Ben biliyorsunuz çok fazla kurabiye ve böyle poğaça tarzı şeyler yapıyorum. O yüzden gerekli oluyor. Bizimki de çok fazla eskimişti ve atmıştık. Bu da 25 TL'ydi arkadaşlar. Bir tane bana lazımdı, o yüzden aldım. Sonrasında orada şöyle bir şey gördüm. Limon sıkacağı, portakal sıkacağı. Aslında limon sıkacağı ama portakal da sıkılabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. 11 TL'ydi. Bu da çok uygundu bence fiyatı. Rengi falan da güzeldi. Dedim ki bir tane alayım. Bizim de yoktu zaten böyle bir şeyimiz. İyi oldu yani. Şöyle hem limon hem de portakal sıkarım diye düşündüm. O tarz şeyler sıkılır yani. Güzel bir şey bu. Hatta bulabilirsem böyle bir tane daha almak istiyorum. A101'den bir tane tel şehriye aldım. Bitmişti. Arpa şehriye vardı ama tel şehriye yoktu. Bir tane çekirdek aldım tadımın. Şöyle fıstık aldım. Yer fıstığı. A101'e gittiğimde mutlaka alıyorum bundan. Güzel bunlar. Kardeşimle bölüştürüp yiyoruz. O da seviyor zaten. Böyle. O da dün almıştı gerçi de. Ben bunu daha çok seviyorum. Kahve aldım şu kafeslerden. Şöyle iki tane kafeks aldım. Yine iki tane kafeks ama bunlar iki tane kafeks aldım ama bunlar cappuccino.
İki tane şöyle sütlü kahveden aldım. Diğer bizim hediye gelen kahvelerimiz bitmişti. Bayağı gelmişti, hatta bir koli kadar böyle gelmişti ama bitirdik arkadaşlar. Gerçekten biz kahve çok tüketiyoruz. Böyle arada gidersem A101'den alıyorum. Bunlardan aldım, sütlü kahvelerden. Onlar da çok güzeldi. Yine bunlardan gelmişti. Sıra bim alışverişime geldi. BİM'den fazla bir şey almamışım. Zaten orası birazcık kalabalıktı. Çok da takılamadım açıkçası. Şöyle kedilere 3 tane mama aldım. 2 tane sığırlı, bir tane de somonlu aldım. Şimdi bir tanesini Gofret'e vereceğim. Gofret de hemen koşup geldi, anlamıştır zaten mama aldığımı. Bu arada bunlar 13 TL'ye düşmüştü arkadaşlar. Ben farklı mamalardan baktım aslında. Fisher mı ne, öyle bir şeydi ismi. Onlardan yoktu. Böyle sarı paketli, belki görmüşsünüzdür. Onlar indirimdeydi normalde. Belki de kalmamıştır ben gidene kadar, bilemiyorum ama hatta Instagram hesabımdan paylaştım indirimde olduklarını. Hani almak isteyenler varsa alırlar diye. Hatta Bensu arkadaşım, ben gidip hemen koşup gidip aldım birkaç tane. Yediler diye bana mesaj atmıştı. Hatta ben de görüp BİM'den almıştı ama ben bulamadım maalesef. Şu kitekatlardan vardı 13 TL'ye. Bunlar da bazen böyle indirime düşüyor. Ben alıyorum. Bunlardan aldım. Böyle bir tane 3 tane yufkadan aldım arkadaşlar. Kaç gündür canım sigara böreği istiyordu. Böyle arada yaptığım bir şey yani. Çok severim ben sigara böreğini. Hatta böyle kahvaltılarda bazen yaparım. Severim yani. O yüzden bir tane şundan aldım. Bir tane de şöyle ıslak mendillerden aldım arkadaşlar. Bunlar da 11 liraydı orada. Şöyle üçlü paketli küçük ıslak mendillerden oluyor biliyorsunuz. Onlar da 16 liraydı. Ben bundan aldım bu 11 TL'ydi arkadaşlar. Aldıklarım bunlar da sizlerle paylaşmak istedim. Videomda görmüşsünüz zaten. Böyle zaten birkaç bir şey de gösterdim. İndirimde olan ürünleri falan göstermeye çalıştım A101'de, BİM'de ama bim birazcık kalabalıktı. A101'de daha çok gezme imkanım oldu. Yine de bugün kalabalıktı yani. Hani hem dışarısı hem de marketler kalabalıktı arkadaşlar. Cuma olması nedeniyle bugün. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için. Beni desteklemek isterseniz de aşağıya yorum bırakabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.